Gerçekten dağlar Allah'ın yüceliğini ve insanın da acizliğini insana müşahede ettiriyor. Bilfiil görmüş oluyorsun, aynel yakın görmüş oluyorsun. Ee, yukarıdan aşağıya baktığında, yani hayatın sürmüş olduğu kara parçalarına baktığında insan gerçekten hani bunu uçakta da hissedebiliyor ee, ve yüksek dağlardan da bunu hissedebiliyor. İnsan ne kadar aciz olduğunu, ne kadar küçük bir varlık olduğunu, değer verdiği binaların, apartmanların, e, altyapının, üst yapının ne kadar küçük ve değersiz olduğunu yüksekten baktığında hissediyor, bunu müşahede ediyor. Rabbimiz Teala da o yüzden dağları bir kazık gibi yeryüzüne çaktığını ve dağların Allah'ın yüceliğini simgelediğini, aslında sadece dağların değil, bütün kainatın kevni ayetleri, bulut olsun, rüzgar olsun, yağmur olsun, kar olsun, dağların zirvesi olsun, bütün bunlar nedir? Allahu Teala'nın kudretini bizlere mücessem hale getiren, somutlaştıran birer numunedirler. Yine peygamberlerin aleyhisselam hepsinin uğrak yerleri, yani inzivagahı ve uzletgahı nereler olmuştur? Dağlar olmuştur. Mesela Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda Allah'la mükaleme etmiştir. Yine Hazreti İsa aleyhisselam Kudüs'te Zeytin Dağı'nda vahiy ile muhatap olmuştur. Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam yine Hira mağarasında, Cebeli Nur'da yine vahiy ile tanışmıştır. Dolayısıyla Rabbimiz Teala da aslında tine, zeytine, incire yemin ederken aslında bazı müfessirlere göre üç dağa yemin ediyor. Bu Zeytin Dağı'na, Kudüs'teki Zeytin Dağı'na, Mısır'daki Tur Dağı'na ve ve hâzel beledil emin, o Beledül Emin'deki Cebeli Nur Dağı'na kasem ettiğini söyleyen müfessirlerimiz de var. Dolayısıyla dağlar aslında tefekkür yeridir. Dağlar tedebbür yeridir. Dağlar Rabbimiz Teala'nın kevni ayetlerinin en güzel şekilde okunduğu yerlerdir. Rabbim ibret alanlardan eylesin. Çünkü öyle diyor Rabbimiz Teala. Fesiru fil ardi fanzuru keyfe kâne akibetul mükezzibin. O halde gezin dolaşın, yeryüzünde yalanlayanların ne hale düştüklerini, ne halde olduklarını, ne hale getirildiklerini görün, müşahede edin. Rabbim inşallah kainata da, bütün olaylara da bu gözle, yani Allah'ın nazarından, Rabbimiz Teala'nın bakın dediği yerden bakabilmeyi, Rahmani bakabilmeyi nasip eylesin.